Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'da bugün önemli haberler yaptık. Arada web sitemizi ziyaret edin, haberleri kaçırmayın arkadaşlar. Tarayıcınıza memurlarhaber.com yazın. Web sitemize gidin. Zaten biz de bu yazıları memurlarhaber.com'dan okuyoruz arkadaşlar. Kamu İşçileri Yetkili Sendikaya kayyum atandı. Peki geriye dönük farklar ne olacak? Bazı arkadaşların sorusu bu, ne olacak diye biz de buna bir çözüm için yazı yazdık. Kafanıza soru işareti kalmasın diye. Bazı kamu işçilerinin kafasında şu soru geliyor. Aile Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı kamu işçilerinin, yani yaklaşık 220 bin kamu işçisinin yetkili sendikasına, yani Öz Sağlık Sendikası'na kayyum atanmıştı. Onun detayları kanalda vardır. Haberi de web sitemizde duruyor. Ve peki bu geri dönük ödemeler etkiler mi? Ödemesini geciktirir mi arkadaşlar? Cevabı görselle verelim. Yetkili sendikaya kayyum atanması geri dönük ücret farklarımızın ödenmesi sürecini etkiler mi? Cevap. Geri dönük ücret farklarının ödenmesi sürecinde yetkili sendikanın bir etkisi olmadığı için süreç aynı şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda yetkili olan Öz Sağlık İşçi Sendikası'nın kayyum ataması sonrası işçi kardeşlerimizin merak ettikleri sorulara cevapları bunlar, yani herhangi bir etki etmeyecektir. Kafanız rahat olsun. Sendikadan yine bir cevap daha geldi. Bu Perşembe gününe kadar ödenecek diye arkadaşlar. Yine işçilere bazı illerde detay vermeyeyim ama Perşembe gününe kadar ödeneceği bilgisi mesajı atıldı. Bilginiz olsun. Buradan geri dönük ödemelerle ilgili ne olacak diye soran arkadaşlara da cevabı vereyim. Tabii ki sendikanın açıklaması bu arkadaşlar. Sendika böyle bir açıklama yaptı. Bilginiz olsun. En geç Perşembe gününe kadar geri dönükler ödenecek diye mesaj atıldı işçilere bazı illerde. Dediğim gibi yetkili sendikaya kayyum ataması geri dönük ücret farklarının ödemesi sürecini etkiler mi? Cevap kısa net, etkilemez arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bizi Instagram'da da takip edin. Linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası sizleri bekliyor. Tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın.